Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Melun ne demektir diyor kardeşimiz. Melun lanetlenmiş demektir. Lanetlenmiş demek, yani şeytan lanetli mesela, Allah'ın rahmetinden nasipsiz demek. Birisine mel'un dediğimiz zaman onu Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmış sayılıyoruz. Bu bir nevi mecazi manada sövme anlamına da kullanılır. Yani buradaki sövme tahkir etme, kınama, protesto etme manasında. Müslümanın ağzı lanete alışmamalıdır. Lanet edecekse de Allah'ın lanet ettiklerine lanet etmeli. Özel bir isim belirleyip, hakkında ayet hadis olmayan bir ismi belirleyip ya da akıbeti belli olmayan birini belirleyip ona lanet etmek uygun bir hareket değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.